Bolu'da Sümer Mahallesi'nin en yeni ve iddialı lezzet duraklarından biri olan kafe, görkemli bir açılışla kapılarını açtı.
Hayırlı mübarek etsin diyoruz. Bir alkış istiyoruz sizlerden.
Kafenin sahibi Hayati Altay liderliğinde gerçekleşen açılış, davetliler tarafından yoğun ilgi gördü.
Ben yanına gönderiyorum sana, otur teyzem oraya.
Açılış kurdelesinin kesiminin ardından davetliler birbirinden lezzetli tatlı çeşitlerinden tattıktan sonra işletme sahibine hayırlı olsun diyerek böylesine güzel bir işletmeyi Bolu'ya kazandırdığı için teşekkür ettiler.
Elinize emeğinize sağlık.
Sümer Mahallesi'nde açılan yeni kafe zengin ürün yelpazesiyle dikkat çekiyor. Her biri özenle hazırlanan bu ürünler kısa sürede davetlilerin beğenisini kazandı. Modern ve şık dekorasyonuyla göz dolduran kafe, misafirlerine huzurlu bir ortamda lezzetli bir mola sunmayı hedefliyor.